Berke.
Leyla diyorum. Ee, seninle hiçbir problemim yok. Sadece birini yazmam gerekiyordu ve erkekler kadınları demeye geldiğimde bana küçük bir saygısızlığın oldu. O yüzden seni yazıyorum. Yoksa seni seviyorum. Başka bir seçeneğim yok, kusura bakma.
Tuba. Ozan.
Elenmeyeceğini düşünüyorum.
Yeliz.
Kadınlarla nasıl konuşmasını, konuşmayı öğrenmen gerekiyor. <laughs> Konuşamadım. Umarım bir ders olur sana.
Bat.
Attığın ilk servis iftirasından sonra zaten gitmeyi hak etmiştin. Umarım bu sefer gidersin.
Aynur.
Aslında gitmesi gereken çok daha fazla ve farklı isimler var. Ama seni sadece gitmek istediğin için yazıyorum.
Görkem.
Elenmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden Leyla.
Hasret.
Üç seferdir bu eve ait olmadığını vurguluyorum. Burada mutsuz olduğunu hissediyorum. O yüzden seni yazıyorum.
Oğuz.
Vallahi yazacak kimsem yok. Ama ve lakin şöyle de bir mevzu oldu. Yani benim hakkımda birazcık gereksiz yazdığını düşünüyorum. Tiyatroyu. Nihle'ye o söylediğin, Oğuz hala şuna bakıyor, buna bakıyor gibi. Ama istemeye istemeye yazdım yani, öyle de diyeyim ben sana. Hakkında hayırlısı olur inşallah.
Rümeysa.
Biriyle ilişki yaşayabileceğini düşünmediğim için seni yazıyorum. Ama elenmeni istemiyorum yine de.
Mert.
Gitmeni asla istemiyorum. Umarım sadece boş oy niteliğinde olur. Buraya renk katıyorsun. Kalmanı da istiyorum.
Dilara.
Geçen hafta kendin beni yazmıştın, kırmızı oda bastım diye. Bu hafta da ben seni yazıyorum, sen bastın diye. Canım, bu işler böyle.
Murat.
Şu anda düşmanıma iyilik yapıyorum. Benim burnuma laf ediyorsun ama kendi burnunu görmüyorsun galiba. Oyun hamuruna benziyor. Kendi burnuna bak. Sen seversin servis muhabbetlerini. Servise devam et. Burası sana göre değil.
Buse.
Seni gerçekten seviyordum. Fakat olaylardan kendini sıyırmaya çalışırken beni harcaman hiç hoşuma gitmedi. O yüzden seni yazıyorum.
Onur.
Elenmeyeceğini bildiğim için yazıyorum.
Leyla.
Bizi çok güldürüyorsun. Enerjin çok iyi. Kişisel olarak hiçbir problemimiz yok. Fakat bu evden birisinin gitmesi gerekiyor. Maalesef bu da sensin gibi görünüyor.
Mert.
Tamamıyla Berk'in iyiliği için attığım bir oy. Tamamıyla uyarı oyu. Umarım elenmezsin. Ve Berk'e karşı da artık şu duvarları indirirsin. Tamamıyla uyarı için yazdığım bir isim.
Nihle. Oğuzhan.
Leyla demek istiyorum. Çünkü evin huzurunu bozuyor. E, bozduğunu düşünüyorum. Sürekli bir kavga, sürekli bir bağırışma. Yani artık Leyla'nın bağırmasından kulaklarım gerçekten e, rahatsız oluyor artık. Tedaviye ihtiyacım var kulaklarım için. O yüzden Leyla yazıyorum, kusura bakma. Normalde yazmam ama illa, illa ki birisini yazmak zorunda olduğum için bu oyu Leyla'ya veriyorum. Leyla'nın kendisini de açıkçası seviyorum. Ama e, düşündüğüm zaman bir sorun arıyorum. Sorunu da Leyla'da buluyorum. Sadece bu yüzden. Başka bir sebebi yok.
Sevgili yarışmacılar, yine her hafta olduğu gibi oylarınızı kullandınız. Şimdi bu sandığı açacağım ve gitmesini istediğiniz yarışmacının adaylarınızı göreceğiz. Sonra haftanın birincisini belirleyeceğiz ve ardından bakalım kiminle vedalaşacağız. Hazırsanız sandığı açıyorum ve başlıyoruz. Onur, Aynur, Görkem, Aynur. Görkem. Leyla. Onur. Aynur. Görkem. Leyla. Görkem. Leyla. Görkem. Leyla. dört Leyla, beş Görkem, üç Aynur, iki Onur. Leyla. Görkem. Görkem. Leyla beş, Görkem altı, Aynur üç ve Onur iki. Leyla. Son oy. Leyla.
Altını bir de çizmişler.
Şaka mı?
Sağ olsun.
Böyle bir şey olamaz.
Hemen sonucu açıklayalım. Leyla yedi, Görkem yedi, Aynur üç, Onur iki. Oylama bu şekilde arkadaşlar. Bu durumda Leyla ve Görkem'i elenme adayı olarak yerlerini alıyorum.
Değil mi? Değil.
Evet, haftanın birincilerinde yerlerini alabilir miyim lütfen? Rümeysa ve Berke geliyor. Kızlar evi, erkekler evine, erkekler evi de kızlar evine bir ders vermek istiyor. Ee, bu hamlede karşılıklı olarak kurban <laughs> gösterdiğiniz isimler Leyla ve Görkem. Sanırım bu aşamada biraz yorum yapmanız gerekiyor. Evlerden yorum yapmak isteyen, neden bu isimlerin tercih edildiğini söylemek isteyen kimse var mı? Ya da konuşmak ister misiniz? Söz almak isteyen yok mu? Murat?
Ben neden herkese saygı duyuyorum da neden Leyla yazdıklarını çok şaşırdım. Kafamda üç kişi vardı ama bir anda yediydi galiba oran.
Evet, yedi.
Çok şaşırdım. Hesabı sorulacak öyle bir şey olursa.
Her ikisi de yedi oy. Var mı yorum yapmak isteyen?
Görkem.
Ben konuşabilirim.
Tabii ki.
Sizi bekledim. Ben bekliyordum açıkçası. Bu son yaşanan olaylardan dolayı bekliyordum. <clears throat> Bu Aynur meselesi olsun, diğer tutarsız dedikleri olsun. Yaptıklarımın arkasındayım. Çekincem yok. Elenebilirim. Burası bir yarışma. Benim bu konularda bir sıkıntım da yok. Kim yazdıysa hakkım helal olsun. Bu kadar.
Peki. Leyla'cığım senin var mı söylemek istediğin bir şey?
Saygı duyuyorum. Teşekkür ederim.
Şaşırdın mı?
Bu evde hiçbir şeye şaşırmıyorum Öykü Hanım. Her gelişin bir gidişi de var sonuçta yani bunu dramatize etmek istemiyorum ama beklemiyordum açıkçası ama saygı duyuyorum.
Peki, e, kızlar en azından bildiğim var yayın öncesine. Şu anda isim vermeden acaba söylesem mi söylemesem mi diye, yani onlar söylerse daha çok mutlu olurum tabii ki. Sana bir e, ders vermek istediklerini biliyorum. O yüzden cümleye böyle başladım. Kendi aralarında konuştular. Yorum yapacak olan varsa evet Yeliz.
Yani son yaşanan olaylardan kastı Aynur veya tutarsızlık değil. Onu yani genel olarak kadınlarla olan iletişiminde eksiklikler görüyorum ve bilmiyorum, belki öğrenir geri gelir, belki öğrenemez. Ona kalmış ama evet, bir ders alması gerektiğini düşünüyorum.
Görkemciğim var mı söylemek istediğin bir şey?
Yok, bu böyle düşündülerse bence daha büyük saçma. Benim için bir sıkıntı yok. Yazabilirler tabii ki de. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Ee, saygı duyuyorum sadece yazdıkları fikre. Bu kadar.
Peki. Belki evini korumak istiyorsun.
Buyurun Öykü Hanım. Yani Rümeysa'nın da korumasını istiyorum. Kendimin de korumasını istiyorum.
<laughs> Sen niye şimdi Rümeysa koruyor?
İkisini de git. Yani Leyla da gitsin istemiyorum.
<laughs> Hı.
Görkem'e de ders vermek istemişler.
Görkem de kalsın istemiyorum.
Ya Görkem'le bizim aramız iyiydi. Saçma bir hareket yaptı, sonra toparladı. Sorunum yok şu an için onunla.
Hı hı.
Yanlış hareket yapmadığı sürece. O yüzden iki evden de kimse gitsin istemiyorum şu anda.
Peki Rümeysa'cığım sen?
Ben Leyla'nın gitmesini istemiyorum. Yani gerçi kimsenin gitmesini istemiyorum ama yani üzgünüm şu an, umarım koruyabilirim evimi. Zaten iki haftadır bizden gidiyor. Ne kadar tartışsak bile hiç kimsenin gitmesini istemem. Çok vakit geçiriyoruz beraber. Yani en sevmediğim insan bile olsa bu gidişler çok kötü oluyor yani. Görkem'in de gitmesini istemiyorum tabii ki. Seviyorum yani herkesi ayrı ayrı ama elden bir şey gitmiyor, gelmiyor. Umarım koruyabilirim ama evimi <laughs> yani yine de.
Beni potaya çıkmak ağlatmadı, Rümeysa ağlatıyor. Dayanamıyorum böyle duygusal konuşmalara.
Senin zaten şu aşamaya kadar durabilmiş olmana şaşırıyorum ben.
Bir kere açılınca geliyor böyle.
Öykü Hanım'ın yanına gidebilir miyim?
Efendim?
Yanında durabilir miyim?
Bilmiyorum, sor.
Gelebilir miyim yanına?
İstemiyorum.
İstemiyorum.
Rahatsız olmasın.
Ama kendisi sordu yani.
Peki bu aşamada söylemek istediğim bir şey var mı Murat'a?
Saygı duyuyorum, yolu açık olsun. Bir şey söylemek istemiyorum.
Murat, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Leyla giderse hesabını soracağım. Sadece bunu söylemek istiyorum.
Sizin bir konuşmanız vardı yani ben buradan gidersem arkandan gelmem.
Diskalifiye olursam mı kastetmişti?
Hmm.
Zaten diğer türlüsünü ben de istemem. Kimsenin hayatıyla oynamak istemem sonuçta.
Ama, ama hesap soracakmış.
Konuşturmayın ha. Kendi tercihi. Ben öyle bir şey istemiyorum ondan.
Peki. Evini korumak isteyen Berke ve Rümeysa yarışmada kalmak için haftanın birincisinin açıklanmasını bekleyen Görkem ve Leyla var karşımızda. Kararı siz verdiniz yine arkadaşlar. Öncelikle dün Pregala'da haftanın birincisini belirlediniz. Berke ya da Rümeysa'dan biri az sonra bu haftalık on beş bin liralık çekine sahip olacak. Aynı zamanda evini koruma altına alacak. Hazırsanız eğer Kısmetse Olur Aşkın Gücü'nde bu hafta ödül çekinin sahibi olan, evini koruma altına alınan haftanın birincisi Rümeysa. Tebrikler Rümeysa'cığım. Güle güle harca. Leyla'cığım geçmiş olsun. Geçebilirsin yerine.
İyi misin?
Ne çıkacak onu da bilmiyorum.
Leyla, iyi misin?
İyiyim de her türlü üzücü yani burası.
Ben bir geçeyim yerime.
<laughs> Galaları hiç sevmiyorum, baştan beri söylemiştim. Bu bir yarışma, bunun bilincinde olarak buradayım. Yani bu konuda kimseye kızıp bir şey söyleyemezdim de zaten.
Peki yani gitme aşamasına geldin. Evde yaşadığın sıkıntılı durumlar var. Sormak istediğin bir şey var mı bu aşamada?
Gerçekten yok Öykü Hanım. Çok iyi empati yapabiliyorum çünkü.
O zaman seni yerine alabilirim. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Evine geri dönebilirsin. Görkem, seni yanıma alabilir miyim? Hoş geldin.
Ne hissediyorsun şu aşamada?
Nötrüm, bir şey hissetmiyorum. Kalabilirim, gidebilirim. Bu benim için çok büyük bir sorun teşkil etmiyor. Sadece burada güzel insanlarla tanıştım. Gidersem de bu benim için bir artı olur. Bu kadar.
Hı hı. Ee, gönül koyduğun ya da kırıldığın.
Yok öyle e, şeylerde bir değilim ya. Ben hiçbir zaman böyle kin tutar şey yapan biri değilim.
Hı.
E, yazabilirler en doğal hakları çünkü burada on kişiyiz. Ben yazılmasam örnek veriyorum öbür arkadaşım yazılacaktı. Bu benim için bir sıkıntı teşkil etmiyor.
Peki arkadaşlar, sürpriz kutumuz var.